Bak şuradan gidiyorsun, adama söylüyorsun.
Kapısı kırık mı acaba? Kilidi mi kırık nedir? Sen bir arabaya çarptır onu da bak geleceksin o zaman. O kadar korna çaldı. Karşıdaki de korna çaldı. Şimdi fren yaptığında açılır kapanır bilmem ne. Lan inşallah şu ileride ben onu yakalarım da. Yani ışıkta durur da söylerim ya. Bak bak ana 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 ana. Lan dur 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 oğlum, sağda insan insan varsa dur.
Aha Mokoko.
Ama yok. Abi adam duymuyor ya. O kadar korna çaldık anasını satayım ya. Bak bak kapıya bak ya. Deli gibi açılıp kapanıyor.
Hadi bu abicim soldan git söyle şu adama. Hadi.
Abi kapak açık, adama çarpıp öldürecek. 2 saattir korna çalıyor sana. Sağ kapak.
Fark etmedim yeğenim.
Efendim alo.
Rocco. Yine Rocco'dan.
Ne yapıyor orada?
Çok tatlı bir ara gazı var ya, ben çok böyle basıyor gaza. Benim de böyle motor kullanasım geliyor ama sonra diyorum ki Eray dur, sakin ol. Mokoko olmayasın.
Ne amına koyayım?
Ne amına koyayım. Nasıl sövdü orada.
Ya gidip döveyim mi illa seni şimdi? Onu mu istiyorsun?
Herkes gergin be ya.
Çok tilt oldum, döneceğim.
Aha dönüyor. Vallahi dönüyor. Hadi bakalım.
A few moments later.
Bu değil.
Bu değil. Bu değil.
Kral niye sövüyorsun? Niye sövüyorsun yani? Ya kulak mulak sen bana niye sövüyorsun?
Bunu kullanmanın bir adabı var.
Bana sövmeyeceksin. Bana niye küfür ediyorsun?
Duyuyor musun beni?
Abi sıkıntı çıkar. Biri gelir bir döver bir gün. Tamam mı? Mevzu çıkar. Sövmeyeceksin. Sövmeyeceksin. Ya 600'ün içinde abi niye sövüyorsun? Ya küfür ediyorsun çünkü.
Herkes çok gergin.
Ya ne etmeyeceğim abi sana küfür?
Vallahi bak herkes çok gergin. <laughs> Bana sanalda küfür edenle yüz yüze gelmişizdir. Tek.
Allah'ım ya.
Bende de aynı motor var işte falan.
Minibüsçü hayatta yol vermez.
Pek bir şey yok burada, ne bileyim.
Ne gidiyor ne yol veriyor ya. Şimdi bir otobana çıkayım mı çıkmayayım mı? Kararsızım.
Hop, buraya giriyordum durmasam.
Ne oldu lan? Az önce ne oldu lan? Lan çocuğu izleyeceksin.
Buraya giriyordum durmasam.
Aha. Mokok oldu. Bak arabanın içindeki hiçbir şey yok.
Dayı ne yapıyorsun ya? Ya tamam da ben geldim mi görüyorsun, halen de geliyorsun da halen konuşuyorsun ya. Ya tamam da sen benim geldiğimi görüyorsun da fren yapmıyorsun ki. Gözünü sevdim ya. Fren yapmıyorsun, fren bak kamera var burada kayıtta bak. Açalım izleyelim ya.
Ya bir kere şimdi bizim gittiğimiz yol sağ şerit değil mi anasını satayım? Bu adamın direkt bak buradan sola atlaması, direkt buradan sola atlaması, direkt bu adamın sağ şeridine tak diye kafa kafaya gelmesi, bu adam doblocu dayı hatalı. Koyacaksın iki tane şaplak. Hayatı boyunca unutmayacak. Bunun böyle oradan geniş alması lazım. Sen sağ şeritten geliyorsun. Araba süren biri olarak söylüyorum ya. Yapma böyle, gözünü seveyim. Ehliyeti kasaptan mı alıyorsunuz?
Nasıl neyin peşindeyim ya?
Ya neyin peşindesin bak şimdi, sen sol şerittesin şu an. Şu an buradan karşıdan araba gelecek.
Git ya.
Yani.
Ya tamam da bak ben fren yaptım görmedim dayıcım.
Arabayla kaldırıyor ya. Bir çocuk çıkar önüne, araba çıkar önüne normal.
Dayıcım tamam da bak burada kendi suçlu.
Arabayı böyle kaldırıp gitmiş. Burada bak çocuklar, bak bir sürü çocuk var mahallede.
Ben ona demiyorum. Onda haklı olabilirsin.
Ama yanlış yapıyorsun.
Onda haklısın ama burada kendi haksız bak.
Tamam doğru olabilir ama.
Onda tamam ben sana hak veriyorum. O doğru. Ama burada kendi ben bak durmadı.
Bu neyi savunuyor anasını satayım bu gömlekli? Olaya dahil oluyor. Mahalle abisi mi anlamadım ki. Burada hatalı olan araba. Sen burada direkt motosikletin önüne yani şeridine atlıyorsun. Tut ki burada motosiklet yerine araba da olabilirdi.
Sen vurmadın, boku alnıma geliyor.
Ya dayıcım konuşma, şaplayacaksın ensene. Beni de geliyorsun burada.
Yok bir şey yok yok.
Bak Allah korumuş.
Ya dayı neresi suçlu gözünü seveyim. Açıp kamerayı izleyelim, burada kayıt var, gözünü sevdim ya.
Konuşma ya. Tartışma çıkmasın.
Hiç gerek yok. Herkes gergin, hiç gerek yok.
Vallahi iyi oldu o dayı ya. Yapacak bir şey yok.
Bazıları biraz daha yavaş. Mahallelerde çocuk kaybı.
Hayır çünkü hatalı geliyor.
Doğru, orada ben hatalı.
Hatalı gelmese neyse. Buradan normalde genişten alması gerekiyor. Ya. Sen sağ şeritten sol şeride atlamışsın. Ya burada şimdi bu motosiklet vurmak yerine buradan araba da vurabilirdi sana. Orada ufacık bir tampon gitti. Köşesi gitti. Motosiklet yerine araba da çarpabilirdi. Dayının burada şükretmesi lazım.
Doğrusun dayı.
Doğru.
Orada yapmam doğru dayı, ben ona biliyorum.
Biri orada gördü mü şimdi motorun önü havaya alan. Sen der misin?
Orada bu motorcu hatalı. Motor orada önünü kaldırmayacaktı. Orada motorcu hatalı, burada araba hatalı.
Evet.
Sana yakışır mı bu sıkaklık?
Haklısın.
Bir daha olmasın.
Ama
Neyse sıkıntı yok.
Bak bir daha olmasın.
Tamam amcam bak hele elini öptüm. Ben
Şimdi bak orada sen çıkınca ben seni seyrediyorum.
mahalle abileri.
Balkonda oturmuşum ben seni seyrediyorum. Tamam. Gitsin.
tamam.
Bir daha olmasın.
Gelişi burada mı hele bak, gelişi burası mı? Allah'ım sabır ya Rabbim ya. Abi ya şaka gibi ya. Kamera kayıtlı oğlum ya. Ben nereye haksızım ya? Teker yapıyormuşum. Ön kaldırırım. Lan kaldırırım oğlum. Allah sana ne oğlum, kaldırırım lan. İstedim ben o
Yani adamın artık sinirden de olabilir. Yani kutup öküzü. Video sahibi. Ya bak.
Amanı ödüm koptu be.
Ne oldu burada?
Allah sana.
Amanı ödüm koptu be. Köpek sandım ya. Vah! Ay yüreğim.
Zaten bu Elon Musk bu kadar bu işlere kafa patlatıyor. Zehir gibi çocuk. O yapar moruk.
Görüyor musun? Bak motorcuysan, iki tekerlekli sürüyorsan, araba sürenlerin çoğu, bak hepsi demiyorum çünkü hani hepsini kapsamak doğru olmaz. Çoğu seni görmüyor, fark etmiyor. Sana takmıyor yani. Yol benim diyor. Sen kimsin diyor.
Bak görüyorsunuz mu? Bak işte bak dün bahsettiğim mevzular bunlar.
Olaya bak.
Bunlar dün bahsettiğim mevzular, gördünüz değil mi? Canlı şahit. Ha bunları böyle
Yani bölünmüş yol. Burada sollaması normal de işte çok yakın geçti.
kolaj yapacağım koyayım. Ölümlerden nasıl dönüyorum? Değil ki adamı. De değilsin adamı. Normal şartlarda ne olması lazım? Normal şartlarda ben mesela bir araba olarak düşünün beni. Karşıdan geliyorum. Bu lavuğun bu kadar böyle bu payda burada sollama yapması mümkün mü? Değil. Kafa kafaya girmiştik değil mi? İşte bu koyduğumun çocukları bunu yapmıyor. Bisiklet mi ya? S**eyim anasını geçeyim koyayım. Düşerse ölürse kendine. Neyse konumuzu bitirelim. İşte bu kadar teknolojinin hayatımızı
Bu Sofi.
Burada tam bir şeyden ters gittiğini anlıyorum ama emin de değilim. Çok da hızlı gidiyor be. Burada da sağ yanaşıp orada kalmaya sakat bulduğum için sola gidiyor. İyi, hızını düşürdü.
Lastik patladı ya lan. <laughs> Harbi lastik patladı var ya. Dur bakayım. Allah belanı vermesin. <laughs> Ulan patlıyorduk var ya.
Lastik patlamış.
Arkada bir şey var mı? Bakalım. Arkada bir şey yok. Ön lastik Mortingen. Lan ne oldu sana?
Oha! Bu ne lan?
Maşallah.
Evet arkadaşlar, bu boru sevmediğiniz birine girebilir. Sevmediğiniz insan ismini yazın, ona girsin diye. Yorum olarak. <laughs> Ulan ne şerefsizim ya.
Garip.